Bir günde görmüştüm seni.
Dem baba dem baba dem baba dem baba dem baba dem baba dem baba.
Hayatın anlamı siyah beyazdı.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdır. Ölümle yaşamı ayırlar çizgi. Siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki. Selamın aleyküm baba. Hoş gelmişsin Beşiktaş'a. Maçtan sonra Eyüp Sultan'a. Yeter ki gol şu cimama. Geçmiş olsun Mustafa Pekdemek.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda vuruldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı.